Programımıza Feridun Bey de katıldı. Efendim hemen diğer konuklarımıza geçiyorum. Diğer konuklarımız Fikri Bey'in muadilleri. Gelecekte Ramazan'da nasıl sorunlar yaşıyor, nasıl sualler soruyorlar, bunu hep birlikte göreceğiz. Ne diyorsunuz?
Efendim, bizden daha felsefi ve zor sualler soracaklarına eminim.
Öyle mi efendim? O halde görelim. Evet, konuklarımız geliyor. Mustafa Bey ve Leman Hanım aramızdalar. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun efendim. Buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Efendim Mustafa Bey ile başlamak istiyorum. Mustafa Bey, Ramazan'da en çok merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sual nedir?
Tabii efendim. Sakız çiğnemek orucu bozar mı?
Bir dakika. Uzay çağında bu mu merak ediliyor?
Evet efendim, ben bunu fena halde merak ediyorum. Yani aklım sürekli bu soruyla uğraşıp duruyor. Şimdi şöyle, şimdi sakız. Bunu ağzımıza atıyoruz değil mi? Çiğniyoruz, çiğneniyor ama yudulmuyor. Çiğnenen ama yudulmayan bir şey. Şimdi bakın, yemek de yeniyor, ağza atılıyor, yeniyor o. Değil mi? Yani ikisinin arasında resmen ben arada kalıyorum. Resmen bir paradoks.
Paradoks.
Paradoks. Aynen öyle. Yani ben bu soruyla savaşıyorum. Bugünlerde biz bulamadık. O günlerde bir cevabı var mı acaba bu sorunun?
Peki oruçluyken sakız çiğneme tutkusu neden sevgili kardeşim?
Benim hiç öyle bir tutkum yok. Ya ben kesinlikle sakız, ciklet falan kesinlikle çiğnemem. Yanımda çiğnenmesinden de hoşlanmam. Benimki sadece bilimsel bir soru. Aklımı durduramıyorum.
Bence durmuş zaten.
Olabilir.
Benim de bilimsel bir sorum var. Şöyle, Bitcoin'i yükselten bir dua var mıdır hocam?
Bitcoin mi? Bitcoin ne ya?
Ya dijital bir para. Biz çok yatırım yaptık da.
Kızım keşke biraz da ahiretine yatırım yapsan.
Aa, onu da alırız hocam. Artarsa onu da alırız. Bunun kodu neydi? AHR miydi? Nereden alıyoruz hocam bunu?
Sen almıyorsun kızım. O seni bulur.
Ha. Bir de bir şey sorayım, aklıma geldi. Zengin koca için hangi saatte hangi yöne dua etmemiz gerek?
Şu yöne kızım. Aa döndü. Kızım duanın yönü mü olur? Sen bereketiyle elini aç, duan et, o seni bulur ya.
Hocam, siz herhalde bu işlerden pek anlamıyorsunuz.
Ya benim bir sorum ne olacaktı? Benim taharetle ilgili. Şimdi taharet suyu.
Çık dışarıya. Çık dışarı çık. Çıkar mısınız beyefendi?
Çıkarız.
Hadi zamanınıza, hadi.
Hayırlı programlar.
Hadi herkes kendi zamanına.
Allah aşkına bunlar soru da biz mi anlamıyoruz? Kim cevaplıyor bu soruları?
Efendim sıradaki konuğumuz da tam da bununla ilgili sizin muadiliniz. Kendisi bir din görevlisi. Cemil Bey geliyor. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Selamın aleyküm sevgili gönül dostları, ahiret yolcuları.
Aleykümselam efendim, aleykümselam. Cemil Bey, gelecekte efendim Ramazan'la ilgili bütün sualleri siz cevaplıyor musunuz? Acaba bizim sorularımızı da cevaplayacak mısınız?
Yalnız efendim çok pardonu, benim tarifem iftar ve sahur vakitleri içindir. Onun dışındaki her şey ekstraya tabidir. Yani menajerimle konuştunuz mu?
Ah pardon, sizin menajeriniz mi var? Çok ilginç gerçekten. Yani sualleri yanıtlamak için para mı alıyorsunuz siz?
500 bin lira alıyorum. Kaşem bu.
500 bin lira. Yani sakız orucu bozar mı sorusunun cevabı için 500 bin lira.
Her hizmetin bir karşılığı vardır, öyle değil mi mümin kardeşim?
Hocam o zaman bir sual de ben sorayım size.
Buyur.
Para orucu bozar mı? Ya bayramdan bayrama camiye yardım için kutuyu dolaştırırken bile şöyle önümüze bakıyoruz utancımızdan.
Ama biz de koskoca yılda bir ay televizyona çıkıyoruz. Hakkımızı almayalım mı melun?
11 ayın sultanısın yani.
Bir nevi.
Güllaç da efendim yılda bir ay çıkıyor. Sen kendini güllaç gibi nimetten mi sayıyorsun efendi?
Evet efendim, top da patladı. Allah hepimizin orucunu kabul eylesin.
Dilerseniz iftar duası ederim, o da benden olsun efendim.
İstemez. Sen şimdi taksimetre açarsın ona. Efendim, biz bence bizim gelecek nesillerimiz için bir Fatiha okuyalım. El Fatiha.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.